Ana bu ne? Bu ne?
Kirpik.
Kirpik mi? Neymiş bu Ebuş? Tirpit mi?
Bu da kirpik de.
Çok güzel, çok güzel. Sev onu bakayım, sev onu. Sev onu, üzmeyin. Aferin, aferin, aferin. Sev onu, sev, sev, korkma, korkma. Bir şey yapmayacak.
Ay, elime bak.
Sev, sev.
Ben siyah.
Aferin sana, öyle sev. Ay günah.
Ekmek siyah.
Onu bu kasaya mı koydunuz? Kaçmasın diye mi? Ama günah. Şimdi annesi onu bekliyor.
Annesi, annesi.
Bunu hapishaneye mi koydunuz? Nereye koydun?
Hapishane.
Vay. Mustafa, nereye koydun onu?
Hapishanede.
Hapishaneye koydun.
Tutuyor ki bunları.
E boş. O günah.
Tutuyor ki bunları.
Annesinin yanına gitmesin mi o? Annesinin yanına gitsin mi?
Gitmesin.
Çok günah. Gitmesin.
Hayır, bizim eve gelsin.
Sizin eve gelsin. Sizin evde ne yiyecek?
Yemek.
Ne mesela, ne yiyecek? Bu kirpik ne yer?
Yiyecek, yemek.
Ne yiyecek? Ne ama ne?
Ekmek.
Fındık. Fındık olsa ben de yerim.
Ne diyor?
İsmi ne olsun onun?
Ömer.
Zaten ismi kirpik ama başka bir isim bulalım ona.
Ömer.
Ne olsun ismi?
Pamuk.
Pamuk. <laughs> Evet, pamuk güzel, mantıklı.
Siyah.
Pamuk.
Pamuk.
Pamuk mu bu?
Kamuk değil.
Kamuk değil, pamuk değil mi?
Kamuk da.
Ne olsun ismi Ebrar?
Pamuk.
Pamuk.
Pamuk değil. Kamuk. Pamuk değil.
Pamuk, pamuk. Söyle Pamuk. Çağır bakayım, sana gelecek mi?
Kamuk.
Söyle Pamuk, gel gel.
Gibi gibi de. Gibi de. Böyle tutmayacağım acı.
Canı acıyor. Mustafa, sen onun canını acıtıyorsun ama.
Muhammed. Muhammed.
Pamuk. Senin adın Pamuk mu?
Hayır.
Kız mı erkek mi bu?
Titi.
Kız mı?
Kız.
Kesin tız değil mi? Kesin tız.
Mustafa, Mustafa.
Diyorsun Pamuk olsun.
Çık dışarı.
Gel çıkar onu, çıkar.
Al, al dışarı.
Gena.
Bak işte ne yapıyorsun?
<laughs> Tamam, bırak bırak bak.
Dede.
Tamam tamam sor.
Alın. Hediye alın.
Gel. Gel gel gel.
Böcek var burada.
Ama direkt selam pis ya.
Mesela.
Şey var
Nereye?
Sıcak. Burası
Kirpik. Pamuk. Pamuk gel. Pamuk.
Anne çok tatlı.
Pamuk gel. Gel gel, ne bu, bu ne?
Önce at.
Tirpit mi?
At. Böcek geldi.
Mustafa hiç korkmuyor ondan maşallah. Ver ona yesin, ver ona yesin. O yiyor onu, ver.
Hayır.
Yiyor. Yesin yesin.
Eliyor yiyordu.
Oğlum o onu yiyor zaten, böcek yiyor. Ver ver ona yesin, ver. Sen böcek mi tuttun bakayım eline?
Hayır.
Atma atma.
Attım gitti. Bak bu da. Yemiş.
O zaten böcek yiyor eşek.
Hadi.
Musto, aferin sana.
Al, al, al.
Bu tam sana çekmiştir ama hiç korkmuyor bak. Hiç umurunda değil yani.
Yavrudur değil mi şurada?
Çok tatlı. <laughs> Ulan kirpi tatlı.
Diyor bizim evimize gelsin, ismi Pamuk olsun.
Kral ma ev gün bu Kur'an. Güzel
Bak.
Rabji. Rabji.
Bakayım, bakayım ona. Yine ha, yine.
Al elini de.
Bak gider o ama gider o ha. Bırakırsan gider.